Merhabalar, ben Nefika Boylu. 1985 Kayseri doğumluyum. Üniversite eğitimimi Karadeniz'de okudum. Karadeniz'den sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Bu süre zarfında çok fazla finansal yönetim, maliyet muhasebesi gibi özel dersler verdim. Farklı kuruluşlarda da çalıştım. Rakamlarla, bütçelerle çok fazla oynadığım için açıkçası bir süre sonra bunun bana yetmediğini fark ettim. Çünkü masa başı iş yapmak biraz daha durağanlıktı ve benim biraz daha aktif olma ihtiyacım vardı. Bu süre zarfı içerisinde de eşim bana bir okul öncesi eğitim kurumu açma teklifiyle geldi. Bu tekliften sonra da tabii ki biraz uzak olduğunu düşündüm ama bir değerlendirmek istedim açıkçası. Ankara'dan Kayseri'ye geldim. Kayseri'de devraldığımız okul öncesi eğitim kurumunun idarecileriyle, öğretmenleriyle görüştüm. Sonra açmaya karar verdim. Devraldıktan sonra da gerçekten bu işin sadece yönetim kısmında değil, aslında eğitim kısmında da olmam gerektiğine inandım. Sonrasında tekrar bir benim üniversite serüvenim başladı. Çocuk Gelişimi ve Eğitim bölümü okudum tekrar. Çünkü biliyordum ki bu işi yapacaksam gerçekten en iyisi olmalıydı. Çocuk gelişimi eğitimini okuduktan sonra Kırıkkale Üniversitesi'nde de tekrar formasyonumu aldım. Formasyon aldıktan sonra hem kendi kuruluşumun hem de birkaç kuruluşun daha eğitim planlarını yazmaya başladım. Kayseri'de Okul Öncesi Eğitim Kurumu Derneği'nin olmadığını fark ettik. İl müdürlüğümüzde yapılan bir kurucu toplantısında dernek açmaya, dernek kurmaya karar verdik. Ben de bu derneğin başkanlığını üstlendim. Sonrasında pandemi döneminde de Türkiye'deki diğer okul öncesi eğitim kurumu dernekleriyle birlikte bir federasyon kurduk. Federasyonun da aslında şöyle amacı okul öncesi eğitimi daha nasıl iyileştirebiliriz? Yönetmelik değişikliği olabilir mi? Kreş ve gündüz bakım evleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanabilir mi gibi açıkçası sorular vardı aklımızda. Bunlara cevap aramak için kurduk federasyonumuzu da. Hala da devam ediyoruz. Beni aslında en çok motive eden şey çocuklar. Çocuklarla birlikte hem bana emanet edilen çocuklar hem de kendi çocuklarım. Bununla birlikte de tabii ki aktif olmak, durağan olmamak diyebilirim. Aktif oldukça insan kendini daha güçlü hissediyor. İnsan ruhuna dokundukça insan kendini gerçekten bir işe yaradığını düşünüyor. O şekilde hissettiğim için de Öyle devam ediyorum. Başarı aslında benim için rakamlarla ya da bazı ölçümlerle değerlendirilecek bir kavram değil. Başarı aslında süreçtir benim için. O süreçte verilen emektir, inançtır, gayrettir. Şöyle ki bir velinin güvenerek bana çocuğunu emanet etmesidir başarı. Başarı gerçekten bir öğretmenimin gelişimine katkı sunmaktır. Başarı gerçekten bir çocuğun gelişiminde güzel alışkanlıklar kazandırabilmektir diyebilirim. Dolayısıyla da süreçtir benim için önemli olan, sonuç değil. Elbette motivasyon kaynağım <laughs> öncelikle eşim, işim dolayısıyla. Çünkü onun fikri idi bir okul öncesi eğitim kurumu açmak. Çok da güzel ilerledi. Dolayısıyla da benim fikirlerime saygı duyan, bana saygı duyan, her zaman yanımda olan eşim ve ailem diyebilirim. Evet, dönüm noktası şöyle ki, ekonomistlikten aslında bir okul öncesi eğitim kurumu açmak diyebilirim. Çok durağan, gerçekten pasif bir hayattan çok aktif, eğlenceli bir hayata geçiş oldu benim için. Her dönüm noktası bu kadar eğlenceli ve keyifli olmayabiliyor. Bu anlamda ben kendimi gerçekten şanslı hissediyorum. Yaşam felsefesi haline de getirdiğimiz şey aslında bizim çocukların doğayla büyümesi, doğa temelli bir okul olmamız. Bununla birlikte zaten her şey sevgiyle başlar. Buradan da göründüğü üzere bizim düsturumuzdur, vizyonumuzdur aslında. Ve bu kadar ilerleyen bir teknoloji çağında da çocuklarımızı bilinçli teknolojiyle güçlendirmek. Çok güzel bir kısadan hisse var, onu paylaşmak isterim. Bir kabak ve kavak ağacı hikayesi bu. Aslında çok da bilindik bir hikaye. Şöyle ki yıllar önce kavak ağacı bir tohumken büyümüş, gelişmiş, yetişmiş, çok uzun boylu güzel bir ağaç olmuş. Sonra kavak ağacının altına bir bey amca gelip bir kabak ekmiş, dikmiş. O da baharla birlikte güzel yağmurlar, güneşi de görünce kavak ağacına böyle sarılıp güzel bir şekilde büyümüş. Hatta bir tane de kabak vermiş. Sonrasında dayanamamış, kavak ağacına dönüp demiş ki, sen demiş bu boya ne zaman geldin? Ne kadar sürede geldin? Kavak ağacı da bütün mütevaziliğiyle dönüp demiş ki 12 yılda geldim. Bunu duyunca kabak basmış kahkahayı ve demiş ki senin 12 yılda geldiğin bu boya bak ben 2 ayda geldim, gördün mü? Kavak ağacı tebessüm etmiş. Sonrasında günler günleri kovalamış, zaman geçmiş ve sonbahar mevsimi gelmiş.
Sonbahar mevsimi gelince kabak tabii ki rüzgarların, yağmurun etkisiyle kolay kazanılanın kolay kaybedilir olmasını anlatırdı ve şunu sorardı. Kızım derdi, sen yeni bir doğan bebeğe hemen konuşmayı öğretebilir misin? Hayır. Peki yürüyüp koşabilir mi hemen? Hayır, koşamaz. Peki fırına verdiğin bir yemeği 5 dakika geçmeden hemen tekrar alıp yiyebilir misin? Hayır, yiyemezsin. Onun belirli bir süreye ihtiyacı var. Dolayısıyla da emek vermeden, o işin bütün detaylarını öğrenmeden ve bu yolda karşılaştığın zorluklara göğüs germeden mümkün değil sen o işi başardım diyemezsin. Ben de her zaman şunu düstur edindim. Koşup yorulacağız, dinlenmeyi daha sonra düşüneceğiz. Kariyerimin ilk yıllarında her hatayı ben kendimde aslında bir eksiklik olarak görürdüm. Kendime çok yüklenirdim. Dolayısıyla da hata yapmaktan korkar hale gelmiştim. Çünkü çok mükemmeliyetçi bir yapım vardı. Bir işi eğer ben gerçekten yapıyorsam kusursuz olmalıydı, mükemmel olmalıydı. Ama bunun bir süre sonra bana gerçekten zarar verdiğini gördüm ve hani hep derler ya, ayrılık da sevdaya dahil mi? Evet, hata yapmak da bu öğrenme sürecine dahil. Ben bunu kabul ettikten sonra her şey çok daha esnek, çok daha şeffaf olmaya başladı ve ben bu hataları zaman zaman her hata olmasa da fırsata çevirmeyi öğrendim. Ve bununla birlikte de günün sonunda hiçbir şey olmasa bile diyorum ki ben, hadi yine iyisin Nefika, günü güzel bir tecrübeyle kapattın. Empati yapmak gerçekten çok zor ama her zaman sakin olup empati yapmalıyız diyorum. Yani empatiyi de şu şekilde her işin detayını analiz ederek, ki bu da bana ekonomistlikten kalma bir alışkanlık oldu. Analiz etmek tabii ki rakamlarla, sayılarla oynamak değil, grafik çıkarmak değil. Analiz ettikten sonra her şeyin en ince detayına kadar düşünüyorsunuz. Düşündükten sonra da empati yolunu açıyorsunuz kendinize. Empatiyle de zaten her şey çok daha kolay aşılabiliyor. Aslında benim araştırmalarım sonucu oldu akıl küpü. Akıl küpü gerçekten aslında her yerde zeka küpü diye çıkıyordu benim karşıma ama akıl küpü bana çok daha hoş geldi benim kulağıma. Dolayısıyla da çocukları gerçekten birer akıl küpü olarak yetiştirmek adına akıl küpü diye karar verdik. Hizmet içi eğitimlerimiz hiç bitmiyor. Her alanda aklınıza gelebilecek her konuyla alakalı bizim her pazartesi günü personelimizin eğitimleri devam ediyor. Benim de aynı şekilde. Ben çocuk gelişimi ve eğitimini evet okudum ama P4C eğitimlerinden resim analizlerine, Resim analizlerinden tutun da Montessori eğitmenliğine o kadar çok eğitim aldık ki öğretmenlerimin de eğitimleri tabii ki devam ediyor ve personel seçerken profesyonel bir kadroyla aslında alıyoruz. İnsan kaynaklarımız güçlü bu konuda. Bu belki ayrımcılık gibi gelebilir birçok insana ama sigara içen personel almamayı tercih ediyoruz genelde. Aslında akıl küpünü bir eğitim kurumundan çok bir vizyon olarak görmeyi hedefliyorum önümüzdeki süreçte. Çünkü evet, her şey sevgiyle başlar, bunu biliyoruz. Zaten bu şekilde devam ediyoruz. Çocuklar doğayla öğreniyorlar, bunu da biliyoruz. Bunu neden yaygınlaştırmayalım? Geleneklerimizden, köklerimizden kopmadan çocuklarımızı doğayla birlikte iç içe, doğayla uyumlu, öğrenebilen, kendine saygılı, karşısındaki insanlara saygılı birer bireyler yetiştirmek adına bir vizyon olarak görmek istiyoruz. Tabii ki çocuk kendini birincisi güvende hissettiği ortamda zaten mutlu olabiliyor. Önceliğimiz çocuklarımızın güvenliği. Çocuk kendini güvende ve rahat hissettiği zaman sonrasında yaptığımız zaten bütün aktivitelere uyum sağlayabiliyor. Spor aktiviteleri, fen doğa etkinlikleri, sanat etkinlikleri, onların hem bilişsel hem motor becerilerini destekleyecek etkinlikler hepsini görüyorlar. Bu anlamda da tabii ki profesyonel öğretmenlerimiz, uzman öğretmenlerimiz sayesinde kolay adapte olabiliyorlar. Şöyle ki, kayıt yaparken, ikinci kayıtlarını yenilerken öğrencilerimin Nefika öğretmenimin sınıfında olmak istiyorum demeleri, bilmiyorlar ki benim bir sınıfım yok, ben buranın yöneticisiyim ama benim sınıfımda olmak istiyorlar. Bir çocuğun bana sunabileceği en büyük hediye bence. Kesinlikle sevecekleri işleri yapmalarını isterim öncelikle. Çünkü hiçbir iş sevilmeden yapılmıyor. Her zaman şunu söylerim ben, her sabah aynı enerjiyle uyanamıyoruz maalesef. Aynı enerjiyle uyanamadığımız için de eğer bir de sevmediğimiz bir işi yapıyorsak o gün bize gerçekten zulüm gibi geçiyor. Dolayısıyla sevdiğimiz bir işi doğru tercihle eğer ki yaparsak birincisi ve o iş için gerçekten elimizden gelen gayreti, çabayı, emeği sarf edersek doğru bir yoldayız. Çünkü seçtiğimiz meslek, seçtiğimiz iş bizim hayatımıza yön veren şey, büyük ölçüde etkiliyor hayatımızı. Dolayısıyla da çok önemli bir karar, doğru verilmesi gerekiyor. İş dünyasında kadın olmanın tabii ki bazı zorlukları var. Fakat inanılmaz da gurur verici bir duygu. Ben aslında kadın erkek ayrımını eşim dolayısıyla hiçbir zaman fark etmedim. Çünkü eşim her zaman yanımda ve destek olduğu için. Fakat etrafımdaki insanlara bakıyorum. Gerçekten kadınların tek başına ayakta durmaları çok büyük gurur bence. Ben de her zaman onları destekliyorum. Bu anlamda da zaten Değer Katan Girişimci Kadınlar Derneği'ndeyim aynı zamanda.
Değer katmak aslında insanın varlığını anlamla buluşturduğu an. Değer katmak aslında insanın en rafine hali. Dolayısıyla da her zaman kadınlarımızın ben de yanındayım. Elindeki imkanlar dahilinde tabii ki en iyisini yapmalarını isterim ama kendi işlerinin kurucusu olmak çok başka bir duygu. Eğer imkanları varsa kadın girişimciler her zaman başımın tacıdır. Çünkü kendi emekleriyle, kendi üretimleriyle, kendi imalatlarıyla bir yere gelmeye çalışan kadınlar gerçekten her zaman büyük gurur kaynağı. Kadın olmanın avantajlarını açıkçası ben çok görmedim <laughs> bu zamana kadar. Çünkü ben yıllar önce bu kreşi açmaya karar verdiğim zaman ne devletten ne KOSGEB, hani farklı girişim alanların hiçbir şekilde hiçbir desteği yoktu. Daha yeni yeni başladı. Dolayısıyla da ben görmedim. Umarım bundan sonra <laughs> görürüz. Okul öncesi eğitim gerçekten çok kıymetli bir dönem. Çocuklarımızın biliyorsunuz beyin gelişimlerinin neredeyse %70'inin tamamlandığı bir süreç. Dolayısıyla iyi değerlendirmek lazım. Erken tanı için de çok önemli. İlkokula hazırlık süreci için de çok çok değerli bir dönem. Gönderecekleri okul öncesi eğitim kurumunu çok iyi araştırıp gerçekten bir okul öncesinde olmasını isterim çocuklarımızın. Benim babam her zaman derdi ki ben yeniden dünyaya gelecek olsam yine esnaf olmayı tercih ederdim. Yine kendi işimi yapmayı, yine pazarlama yapmayı tercih ederdim. Ticaret gerçekten mükemmel bir şey ama dürüst ticaret derdi. Ben de çocuklarıma aynı şeyi tavsiye edebilirim. Çünkü en nihayetinde burası bir eğitim kurumu olsa da özel bir işletme. Dolayısıyla da dürüst bir şekilde çalışırsanız ancak ne iş olursa olsun başarılı olabilirsiniz. Emek verirseniz başarılı olabilirsiniz. Emek vermeden, çaba göstermeden hazıra konmalarını asla istemem. O yüzden aslında burası onların, yeni açacağımız okullar onların, çocuklarımın. Fakat ben hiçbir zaman hazıra konmalarını istemem. Kendi emekleriyle bir yere gelmelerini isterim. Yeni açılacak kurumumuz aslında herkes bir tane okul açacağız diye bekliyor. Fakat iki tane kurum olacak. İkisi de okul olacak. Bir tanesi okul öncesi olacak. Diğeri 7-12 yaş olacak. Çok yakın bir zamanda bitecek. Çok az kaldı. Bu yüzden heyecanlıyım aslında. Çok da detay vermek istemiyorum o yüzden. Fakat akıl küpü çoğalıyor. Bunu söyleyebilirim.